Bu video Master Yi'yi oynayacağım. Çok istediğiniz şampiyonlardan bir tanesi biliyorum. Ve Master Yi ormanda oynayacağım. Birkaç kez oynadım. Çok güçlü oluyor. Hala kapalı beta'da olduğundan dolayı beş yüz ping'de oynuyoruz. T R'ye geldiğinde bam güm bin kat daha da iyi oynayacağımdan ben eminim zaten. iki mid oynuyor karşı. Bizim Aurelion Sol güzel bir stun tutturursa paramparça ederim bu arada ya. Gerçekten paramparça ederim. Q'm yok şu anda.
Mind and body. Let us begin.
Aha.
You have slain an enemy.
Hata yaptı, hemen değerlendiriyoruz.
Ally slain. You have been slain.
İşaretledim. Bastım Q'ya ya. Belki videoda da gözükmüştür. Bastım Q'ya da atmadı. Aurelion'da hiç can kalmamış ya.
Mind and body.
<laughs> Sadece yürümem yetti flash'ını almam için. Güzel. Tamam. Bunu sevdim. Bunu sevdim.
The dragon has spawned.
Şurada level kasmaya devam etmem lazım. Orman oynarken şuna kesinlikle çok dikkat etmelisiniz. Yoksa çok geri düşüyorsunuz. Orman kampları temizlemeniz yani şart abi.
Master is an eternal student.
Temizlemezsen çok geri düşüyorsun. Temizlersen de güzel öne geçiyorsun. Şuraya bir daha gidiyor işareti atacağım.
On my way.
Kameramı da oraya doğru dayadım.
Ally slain.
Galiba totemlediler burayı. Vallahi saldırmak istiyorum oraya ya. Ama Aurelion'cum fark edemiyor beni pek galiba. Aurelion için bir totem bıraktım. Diğer scuttle'ı alacağım. Mavimi alacağım. Rakibin kırmızısı da çıktı bu arada.
Enemy slain.
Rakibin kırmızısını da alacağım. Orman rakipte mesela orman ya çarp almış adam ama orman dönmüyor. Eğer orman dönmezseniz ne kadar şey kaybedersiniz bunu görün abi.
Do not let your pride blind you.
Ölür mü o? Öldü.
Enemy slain.
Aurelion son anda kafasını yaktı elemanın.
Ally slain.
Ultim yok ya şu an.
This will be
Ama eşte de yok ya. Hadi oğlum. Çektin onu Blitz. Helal be. Güzel bir yemlemenin tatlı sonucu. Tatlı ve keyifli sonucu arkadaşlar. Bir şey diyeceğim.
Retreat.
Yer mi o Jinx'i denesem? Aha ne var lan burada?
You have slain an enemy.
<laughs> Çarpla tek attım kafasına.
The Rift Herald has spawned.
Zırton'un.
Bir daha çarpım dönecek. Bir de burada can doldururum. Müthiş. Çok güzel abi. Şu an level sekizim, level dokuz olup ikinci seviye ultimi açmama çok çok az var yani.
I will show
Can çalmasını veriyor. Yüzdeli cana oranlı hasar veriyoruz. Şampiyonlara hasar verdiğimizde onların yürüme hızını çalıyoruz. Çok iyi değil mi? Yani çok iyi değil mi? Kameramı düzelt.
is the greatest enemy.
Aha.
Top turret is under attack. Engage. You have slain an enemy. Turret lost.
Helal be. Helal be Blitz. Double kill.
Double kill.
Never await
Aha.
You are on a killing spree.
victory.
Eş. Bir triple.
Miss it.
Hop.
Enemy slain.
Aa.
Retreat. You are on a rampage.
Hop. Can doldurdum. Tertemiz. Oyunum kastı orada, ona rağmen aldım skoru valla. Oyunum kasmasa daha temiz alırdım. Ejder girmeyi düşündüm ama girmeyeceğim. Şu anda çok tehlikeli olur. Bayağı düşük canım çünkü. Üf. Ne güzel oluyor ya. Harbiden Master Yi güzel çar. Master Yi gerçekten güzel çar.
Enemy slain.
Let your pride blind you.
iki bin iki yüz param var. Statiği bitirecek kadar param var. Golemlerimi de alayım. Golemleri boş geçmeyin. Güzel bir deneyim puanı ve para kaynağı bu arada.
Never await victory.
Birazcık üşendirici kesmesi çok uzun sürüyor. Farkındayım ama yapacak bir şey yok abi.
Engage.
Ekmeğimizi gerçek anlamda taştan çıkartıyoruz.
Enemy turret destroyed.
Bir şey diyeceğim.
I will show you the path.
Ejder dört yüz seksen gold para veriyor. O ejderi almadım mı? Ya da o en iyi, en iyi kesmedim mi?
Ally slain. Enemy turret destroyed. Retreat. Retreat.
Çok uzak oynuyor. Tam tarayıcım bitti ya.
Engage.
Anger gives motivation without purpose.
Aha.
You are unstoppable.
Ee, daha çok zorlamamalıyım ya sanırım.
Form before strength.
Biraz da can doldur-, dolduralım. Şu ejdere bir türlü giremedim, fark ettiniz mi? Ejder almak istiyorum, bir türlü giremedim ejdere. Hep aksiyon oldu bu oyun.
Defend yourself.
altı bir üç gidiyormuş lan, o kadar kill ne ara aldık. Tamam abi, önce Scuttle'ı aldım.
Do not let your pride blind
on bir oldum. Burada olası tehlikelere karşı yürüme hızı bonusumu da açmış oldum kendime. Ve ejdere girdim. Ejdere bir tane vurup ejder tam havaya kalkarken güzel zamanlayamadım pingten dolayı ama
Killing spree.
you. This will
tam havaya kalkarken şey de yapabilirsiniz.
Enemy slain.
O zıplamasını dodge'layabiliyorsunuz.
Double kill. Enemy slain. Baron Nashor has spawned.
Yukarıda ay çok yakın be. Kesemedim onu, kesemedi.
Defend yourself.
Tüh. Vallahi çok yakın ha. Ekranımı biraz şuraya şey yapıyorum.
Age.
Buradaki savaşa gideceğim.
Bottom turret is under attack.
Oradan
Doubt is the greatest enemy.
çıkar mı bir şeyler ya?
Rampage.
Biraz can dolduralım. Çıktı bu arada. Gayet güzel.
Double kill.
Ne oluyor? Blitzcrank Jinx'i mi çekti?
Isn't it?
Unstoppable.
Ay.
You have been slain.
<laughs>
Shut down.
Yani şu oyunu o kadar çok oynadım.
Engage.
Yaşadığım en aptalca ölüm olabilir bu ya. Buraya gelen var da çaktırmadan şunu bir keseyim, bir on üç level olayım ben.
A true master is an eternal student.
Tamam. Peki abi. Flashlar milaşlar. Bakın hala ulti atmadım. Gerek yok.
Doubt is the greatest
Ya bu adam beni yakalamasına imkan yok.
Engage.
Ama şansını zorluyor yani. Hatta şimdi sıra bende.
You have slain an enemy.
Helal Blitz.
Enemy slain. Enemy killing spree. Double kill.
<laughs> Statiğin çarpmasını öldü öbürü de.
You have slain an enemy. Dominating.
Blitz gerçekten çok güzel oynuyor ya.
Shut down. Eight.
Abi destek şampiyonlarının şu oyundaki önemini umarım anlamışsınızdır yani.
Enemy turret destroyed.
Lütfen siz bazı oyuncular gibi destek şampiyonlarını almamazlık etmeyin.
Enemy turret destroyed.
Yalvarıyorum etmeyin yani. Çok güzel maçtı. Gerçekten muhteşem bir oyundu.